Merhaba çocuklar, ben Ubeydi Gazi İlkokulu öğretmenlerinden Özlem Öğretmen. Bugün hep birlikte U harfini öğreneceğiz. Sizler için U harfi içinde geçen ve U harfi ile başlayan kelimelerden oluşmuş kısa bir hikaye yazdım. Hadi hep birlikte dinleyelim bakalım. Ama U harfine çok dikkat edelim, olur mu? Uykusunu alan Ufuk uzun turuncu uçurtmasını alıp uçsuz bucaksız tarlalarına kardeşi Uraz ile birlikte uçurtma uçurmaya gittiler. Uçurtma uçururken uçak gördüler. Uçuç böceği şarkısını söylerken Uğur böceği ile birlikte dans ettiler. Evet çocuklar, hikayeyi dinlediniz. U harfi içerisinde geçen ya da U harfiyle başlayan kelimeler neydi? Evet, dinliyorum hepinizi. Hadi hep birlikte söyleyelim bakalım. Uyku, ufuk, uzun, uraz, uçsuz, uçurtma, uçak, uçuç, uğur, değil mi? Bunların hepsi U harfiyle başlıyordu. Şimdi ise U harfinin yazılış yönlerine bakalım. U, küçük U harfimiz ve büyük U harfimiz. Uçağın U'su. Hadi hep birlikte U diyelim. U. Evet, siz de katılın bakalım. U. Evet çocuklar, şimdi de U harfinin yazılışını yapalım bakalım. Öncelikle büyük U harfimizi önce aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Elimizden kalemi hiç bırakmadan tekrar iniyoruz. Tekrar yapalım. Aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Kalemi hiç bırakmadan tekrar aşağı iniyoruz. Tabii yaparken bol bol tekrar ediyoruz. U, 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 U. Çok eğlenceli. U. Hadi bakalım siz de defterlerinizi çıkarın ve benimle birlikte U yazın. U, U. Eminim siz benden daha güzel yapıyorsunuzdur. U, U. Evet, biraz da küçük U yapalım hep birlikte. Yine tekrarlayalım. U, U, U.
Evet. Uraz'ın U'su değil mi çocuklar? Uçağın U'su. Uçurtmanın U'su. Ufuk'un U'su. Uğur böceğinin U'su. Evet, harika gidiyorsunuz. Hadi yazmaya devam bakalım. Çok güzel oluyor. Bardak gibi değil mi? U. Evet ve sırayı tamamladık. İkinci derste görüşmek üzere.